I <laughs> sevdi bu quldu əli sevəmədim göz gözlər baxışı gülüşəmətdim pir oldu yeniləxmə sevəmədim derdim dökmeye zaman mı verir? Derdim demeye fırsat mı verir? Yağmur yağıp nehirlerim taşarsa bahar gelip çiçeklerim açmazsa Ya bir de yüreğimde yaramazarsa Ah Yaramı sarmaya lokman mı verir? Yaramı sarmaya tabip mi gelir? <laughs>